Hey, selam, hoş geldin. Evet, sonunda yine bir yılın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ve gördüğün gibi yılın en sevdiğim zamanı. Işıl ışıl yılbaşı zamanı. Bugün ne yapacağız? Daha önceki yıllarda yapmadığımız bir şey yapacağız. Çam ağacı süsleyeceğiz. Ama bak bir dakika, sakın bunu yılbaşı videosu zannetme. <laughs> Bu sadece ağaç süsleme videosu. Böyle çok güzel süslerim var. Hem onların sesini dinle istiyorum. Hem de ağacımızı süsleyelim istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi yavaştan başlayacağım. Ağacıma ışığımı taktım. Çünkü ışığı takmak epey uzun sürüyor. Seni onunla sıkmak istemedim. Işığımı böyle taktım ağacıma. Şimdi hangi süsümden başlasam? Önce çiçeklerim var. Onları göstereyim. Böyle çiçeklerim var. Birisi gold rengi. Bu arada ağacımı kırmızı ve gold olarak süsleyeceğim. Başka farklı bir süs eklemeyi planlamıyorum. Şöyle bak. Gold ve kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bak. Bunlarla ve tabii ki topçuklarla ekleyeceğim. Evet, şimdi bunu koyacağım önce. Nereye koysam acaba? Şuradan başlayalım bence. Şuracıktan başlayabiliriz. Evet. Sonra sarıyı koyayım. Şöyle ekleyeceğim. Evet. Çok güzel. Şimdi tekrar bir kırmızı.
Bir sarı daha ekleyeceğim. Böyle bir topum var. Bunu ekleyeceğim şimdi. Araya. Çok güzel değil mi? Burası simli, burası da pullu boncuklu. Çok güzel. Çiçeğimi açıyorum yine. Gold, gold, gold. Çok iyi değil mi? Bak. Şöyle geçeyim. Bir tane daha kırmızı. Aa, bir şey değiştireceğim. Bu buraya değil, şu gelecek şöyle. Bunu şöyle alacağım. Evet. Bu buraya Şimdi de bir tane topçuk koyalım. Topçuk. Evet, şimdi böyle kurdelelerim var. Gold kurdeleler. Çok tatlı. Şimdi bunları takalım. Bunları böyle genelde ön kısımlara takmayı tercih ediyorum. Aa, gerçi buraya büyük bir fiyonk takacağız. O yüzden bunu alalım buradan. Tabi sonra ben düzeltmeler yapıyorum ufak tefek ağaçtan. Genelde gözüme daha iyi görünecek şekilde yapıyorum. Ama dediğim gibi sonradan düzeltmeler yapabiliyorum. Çok güzel oluyor. Acaba araya şöyle bir şey de katsam mı? Bu da böyle tüllü. Neyse bakarız. Şimdi bir kırmızı daha. Şöyle açıyorum. Ondan bakalım bakalım şöyle. Onu da şuraya alalım bence. Evet. Çok tatlı. Şimdi bunu da şuraya koyacağım. Ama önce sana göstereceğim.
Evet, bunu da şöyle koydum. Şimdi hemen onun alt kısmına bunu ekleyeceğim. Böyle oldu bu da. Güzel oldu. Biraz daha içe doğru koyacağım onu. Evet, süper. <laughs> Tam istediğim gibi oldu. Şimdi bu tarafa bunu koydum. Bu tarafa da öyle bir şey koyacağım. Da bundan yine. Wow! Tam bir, yani bu yıl bu çam ağacına bayıldım. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi bir tane daha topçuk koyacağım. Evet. Onu ne yapalım? Onu da şöyle asalım. Güzel. Evet, harika. Şimdi bunları da serpiştireceğim. Onu şöyle asacağım. Bunu da orada vardı. Şuraya asacağım. Ya da şöyle asayım. Evet. Aa, yok, çiçeğin önüne geldi. Altı asacağım onu da. Evet. Bir gold çiçek daha. Üstüne atacağım. Şu an belki tam kamerada açıdan görünmüyor ama hepsini çekeceğim bitirdiğimde. Açıyorum kanatlarını da. Çok güzel oldu. Şimdi şu kısmı biraz boş gördüm. O yüzden oraya bir kırmızı ekliyorum hemen. Çok iyi. Sonra bir kırmızı Şuraya. Wow. Şimdi bir de şunlar var. Nasıl simli ve nasıl güzel. Bunları da şu kısma takacağım. Şöyle şu. Evet. Evet. Bakıyorum, sanırım şuraya da bir kırmızı koymam gerekiyor. Oraya yakışacak. Çok güzel. Şahane. Şöyle şeyler var. Bastonlar var. Acaba alsam mı baston bilemedim. Böyle. Sesleri de güzelmiş. Nasıl durur bu böyle şurada? Aa, iyi duruyor. Ta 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 ta. Evet, çok iyi oldu. Bakın. Son olarak da bunu takayım diyorum. En üstte. Bu sene yıldız takmayacağım. Bunu takacağım. Kurdele. Kurdele, kurdele, kurdele. Kurdele. Hadi bakalım onu asalım. Evet, sanırım kırmızıyı bir tık alta almamız gerekli.
Şuraya alıyorum. Evet. Ta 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 tam. Hadi bakalım şimdi yakından çekeceğim. Evet arkadaşlar bakın. Nasıl güzel. Evet şöyle çiçeği göstereyim. Şu topçuklar da çok tatlı oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet ağacımız da bu şekildeydi. Bence çok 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 tatlı oldu. Yılbaşı videosunda tekrar görüşeceğiz. Arkadan ya çakal ya tilki sesi. O yüzden videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Yılbaşında görüşmek üzere. Bay bay.